Merhaba sevgili Boğa burcu arkadaşlarım, burçtaşlarım. Bir Boğa burcu olarak bakalım iki bin yirmi üç yılında bizleri neler bekliyor? Ben de en az sizler kadar merak ediyorum. Tüm pozitif enerjimi açılıma yolluyorum. Bakalım ki öncelikle aşk hayatımıza bir bakalım değil mi sevgili burçtaşlarım? Ee, bakalım bizleri neler bekliyor aşk hayatımızda iki bin yirmi üçte neler yaşama ihtimalimiz fazla diyoruz. Evet, kartlar kendilerini atıyor. Demek ki enerjilerimiz çok fazla olacak. Aşk hayatımız, duygusal hayatımız. Evet, bakalım ki yine her zamanki gibi hangi ilk kartımın enerjisi, sıcak enerjisi. Evet, buradan aldım. Wow. <laughs> Aldığım enerjiye bakar mısınız sevgili boğalar? Boğa burcu arkadaşlarım, ben de boğa burcu. Mutlu son şimdiden geldi. Dedim ki hangi acaba enerjiyi alacağım? Süper. Bakalım ki aşk hayatımızda bizleri neler bekliyor? iki bin yirmi üçte şimdiden herkese aşk hayatında ve genel anlamda tüm yaşayacaklarında hayırlarına olan şeyin nasip olmasını temenni ediyorum. Önce sağlık efendim. Her şeyden önce bakalım. Evet sevgili arkadaşlarım, aşk hayatımızda, aşk hayatınızda sevgili boğalar, zamanı bıraktığınız bir şeyler olmuş. Yani e, belki zamana ihtiyacım var duygusal anlamda dediğiniz bir süreçten geçmiş olabilirsiniz iki bin yirmi iki boyunca. Çünkü hani belki e, birlikteliğinizi toplumun önünde de lanse etmek adına, yani bu bir işin adının koyulması şeklinde belki çok istediğiniz ilişkinizi bu şekilde, eğer uzun vadede ilişki yaşayanlar için bunu çok istemişsiniz. Ama dediğim gibi biraz daha zaman var. Belki de partneriniz söyledi, hani daha erken, daha hazır değilim ya da siz dediniz ben hazır değilim diye, ama artık bakın bunun zamanı gelmiş efendim. Artık birlikteliği olanlar, uzun vadede birliktelik yaşayanlar iki bin yirmi üç yılında bunu taçlandıracaklar. Sosyal hayatlarında artık lanse edecekler. Demek ki e, boğa burçlarında da bir artık bazıları için bir işin adını koyma şeklinde diyebiliriz. Yani söz, nişan e, olarak da tabii bunu söyleyebilirim ama toplumun önünde artık hani gizli saklı yaşayan, böyle dört duvar arasında yaşıyorum ben aşkı, sevgiyi, bu nedir? Ondan sonra hiçbir yere çıkmıyoruz gibi eğer şikayet eden bir e, yapıdaysanız, böyle bir ilişki yaşıyorsanız artık Bunun da sona ereceğini, hani birlikte artık topluma karışacağınız anlamına, kendinizi duyuracağınız anlamında partnerinizin, partnerinizin harekete geçeceğini söyleyebilirim. Bazıları içinse dediğim gibi belki şimdiye kadar ilişkide e, ya da aşk hayatınızda e, ya ben şunda yanlış stratejiler kullandım, işte bu e, kullandığım strateji olmadı. Belki de şöyle bir yol izlemeliydim e, hayatınızdaki insan için belki de. Bunu diyenler varsa da evet, kafanızda düşündüğünüz, demek ki iki bin yirmi üç yılında artık e, ilişkinizde farklı bir stratejiyle o insanı kazanacaksınız ya da farklı bir stratejiyle hayallerinize ulaşacaksınız. O neyse bu farkındalıktır zaten. Bu farkındalığı iki bin yirmi üç yılına girdikten sonra edineceksiniz ve dediğim gibi az önce de gösterdim, artık hani bir e, mutlu bir sona ulaşmak için yapacağınız strateji başarıya ulaşacak, onu söyleyeyim. Her alanda e, birlikteliklerde dediğim gibi e, Boğa burcunda da ben e, bir gelişme, bir e, hayatınızda yeni bir e, yola girme, o insanla yeni bir hayata adım atma şeklinde ya da ciddi adımların atılacağı bir yıl olarak görüyorum iki bin yirmi üç yılını. Bazılarınızla ise onların da kadersel döngüleri söz konusu. Ee, yani e, vallahi benim burada gördüğüm şu imaj bütünü okumada e, birçok Boğa burcunun çok ciddi adımlar atacağını, bir ev hayatını paylaşmak gibi, toplumda tanınmak gibi, bir işin adını koymak gibi artık bir şeylerin zamanının geldiğine inanıyorum. Hayatında kimse olmayan boğa burçları ne yapacak peki iki bin yirmi üç yılında? Efendim iş ortamlarından, kariyer ortamlarından, işle alakalı tanıdıkları, işle alakalı işinizin çevresinde dolanıp duran, yani siz orada çalışansınızdır, bu beyefendi sizin olduğunuz yere gidip geliyordur. Ya da sizinle aynı e, camiada, aynı yerde çalışıyordur. Belki de bir, bir iş görüşmesine gideceksiniz. Birisiyle o görüştüğünüz insan sizin partneriniz olacak. Ama birisi sizin kalbinizi fena çalacak iki bin yirmi üçte ve bu insanı siz iş çevrenizden tanıyacaksınız inşallah. Ama dediğim gibi ister yeni beraberlikler olsun iki bin yirmi üçte, ister uzun vadede devam edip gidenlerle alakalı hepsinde güzel, sağlam adımlar atılacağını, ama dediğim gibi hani çaba olmadan da bir şey olmaz. Beraberlikler de fedakarlıklar ister. Hayatta her şey fedakarlık istiyor arkadaşlar. Bir iş yapıyorsunuz, zaman ayırıyorsunuz, bu bir feda-, fedakarlıktır. Bak ben de sizler için, sizleri sevdiğim için, bu benim e, işim olduğu için e, bugünkü her şeyimi bırakarak e, burçlar için ayrı ayrı videolar çekiyorum. Bu da bir emektir, bu da fedakarlıktır. Efendim söyleyeyim, aşk hayatımızda yaptığımız şeyler, e, hayatımızdaki insana zaman ayırmak da fedakarlıktır değil mi? Yani çaba göstereceğiz. Onun için artık bir şeylerin zamanı gelmiş ve bu zamanı gelen şeylerin, bu her şey olabilir. Yani siz eğer e, mesela boşanmayla alakalı konularınız varsa sonuç almak için iki bin yirmi üç yılı da bir e, sonuç alacağınız, artık bir şeylerin zamanının geldiğini, ama gördüğüm şu e, enerjilerde e, eğer böyle bir şey olsa bile ondan sonrasının iki bin yirmi üç yılında size güzellikler getireceğini, yani bir şeyler hayra vesile olacak aşk hayatınızda. Süper. Ben de sevindim çünkü ben de bir boğa burcuyum efendim. Peki, aşk hayatımız gördüğümüz gibi gayet iki bin yirmi üç yılında çok güzel geldi, çok olumlu geldi. Şimdi bakalım ki iki bin yirmi üç yılında kariyer hayatımızda bizi neler bekliyor? Sevgili boğaları iki bin yirmi üç yılında sevgili boğa burcu arkadaşlarımı bakalım neler bekliyor? Nasıl enerjiler gelecek? Haydi bakalım. Wow. Sevgili arkadaşlar, neler oluyor diyoruz. Bakalım ki şöyle görebiliyor musunuz? Şunları şöyle çekelim. Sanırım daha iyi gibi geldi bana. Bakalım ki kariyer hayatımızda sevgili boğa burçlarını iki bin yirmi üç yılında neler bekliyor? Şimdi sevgili arkadaşlarım, şöyle bir durum var. Eğer işinizle alakalı mahkemelik bir durum varsa, haksızlıklara uğradıysanız bakın. Görüyor musunuz? Direkt bakın mahkemeyle alakalı konular geldi. Şimdi şöyle bir durum var. Eğer hakkınız yenilmişse şimdiye kadar alacağınız resmi anlamda, yani şimdi kariyerin sonucunda kazandığımız şey para. Onun için ille de e, işiniz ama işinizin haricindeki her türlü gelir, miras geliri olur, e, efendim söyleyeyim e, Başka işinizin yan kolu olarak yaptığınız işlerden olabilir. Bir yerlerden gelen paralar, bu sirkülasyonda görüştüğünüz insanlar. Yani e, bence bu e, daha önceden sonuçlanması gereken geç kalınmış bir dava şeklinde düşünüyorum ben bunu. Ya al- alacağınız olabilir. Kötü bir şekilde işten çıkarılmış, hak talep etmiş olabilirsiniz e, efendim. Ya da maddiyatla alakalı resmi bir olayınızın, belki de bu iş sizi tedirgin ediyordu. İşte şöyle şöyle oldu. Acaba ben burada bir e, ceza alacak mıyım? Yani bunun sonucunda negatif olay mı olacak? E, pozitif şeyler mi gelişecek diye düşünüyorsanız eğer iki bin yirmi üç yılında böyle bir resmi olayın hal olacağını, ama bu sizin şansınıza olacak. Bakın paralara. Yani evet, siz bir yerden para alacaksınız sevgili boğalar. Bazılarının eğer mahkemelik durumlarınız varsa bu şekilde parayla alakalı bunun sonucunda pozitif olarak sonuçlanacak ve karşı tarafta bununla alakalı size bayağı güzel bir para ödeyecek ya da maddiyatı alacaksınız. Bunun yanı sıra dediğim gibi maddi alanda da çok şanslısınız, şanslı olacaksınız. Yani karmasını yaşayacak boğa burçları. Yani herkes ettiğini bulacak bu dünyada, bunu <laughs> hepimiz biliyoruz. Ve eğer ne bileyim kimsenin hakkını yemediyseniz, işinize gücünüze dürüst bağlandıysanız, dürüst davrandıysanız insanlara, insanları hani bir şekilde kandırmadıysanız, haklarını yemediyseniz ve bunun da ödülünü alacağınızı ya da hak ettiğiniz şeyleri, ya ben şimdiye kadar hakkımı alamadım dediğiniz konularda kariyer anlamında bu yükseliş şeklinde de olabilir. Tam yükseleceksiniz, siz hak ettiniz. Efendim haydi yallah, oradan birisi dedi ki o hak etti belki ama ya boş ver, biz buradan bunu alalım getirelim buraya, değil mi? Çok oluyor artık son zamanlarda. Onun için belki de bunların karşılığını artık hak ettiğiniz e, kariyere ulaşacağınız anlamında söyleyebilirim. Parlayacaksınız, şifalanacaksınız. Bu arada e, bazılarınız şifa çalışmaları yapıyor olabilir geçmişten beri. İşte meditasyon olabilir, dua olabilir, her şey olabilir. Herkes kendine göre efendim. Bunların da e, size şifa olarak geri döneceğini, yani kariyer hayatınız, iş hayatınız, her şeyiniz şifalanacak e, açıkçası. Sizi üzen, sizi kıran e, ve geçmişte size haksızlık yapan insanların da bakın nasıl pişmanlıkla gelip sizden özür diliyorlar. İş çevrenizden birileri kalbinizi kırdıysa kariyer anlamında size haksızlığa uğratan insanların da hezimetini izleyebilirsiniz sevgili boğa burçları. Bunun yanı sıra tek dikkat etmeniz gereken şey rakipleriniz tarafından aşırı şekilde kıskanılacağınız. Onun için size tek tavsiyem, projelerinizden kimseye bahsetmeyin, sırlarınızı kendinize saklayın. Olduktan sonra insanlar öğrensin. İster istemez insan enerjisi efendim bir şekilde negatife dönüşebiliyor. Biri bir şey yaptığı zaman çekememezlik, kıskançlık, hasetlik, fesatlık olabiliyor. O yüzden bu yıl başarılarınız çok olacağı için çok da e, Rekabet edecek insanlar sizinle kıskanacak. Bu anlamda da siz sadece doğru yolunuzda ilerleyin. Kazanmaya devam edeceksiniz. Kazanmaya <laughs> devam edeceğiz hep birlikte arkadaşlar diyorum. Evet, iş hayatımızı da bu şekilde öğrenmiş olduk. Peki bakalım ki sevgili arkadaşlarım, sağlıkla alakalı bizleri, boğa burçlarını acaba nasıl enerjiler bekliyor? Yalnız şunu gördüm. Bakın görüyor musunuz? Kartlar o kadar enerjiler e, çok ki, o kadar dolu ki artık yani karıştırırken dahi bazen zorlanıyorum. Bakalım ki boğa burçlarını, bizleri iki bin yirmi üç yılında sağlık alanında, herkese Allah sağlık versin. Önce sağlık. Bakalım nasıl uyarılar gelecek. Bakalım sağlığımızı etkileyecek ne olabilir? Evet, e, şimdi sevgili arkadaşlar, e, açıkçası burada sağlıkla alakalı sadece negatif enerjiler, yani belki nazar etkili bir şeyler. Yani az önce de e, kariyerinizde çok parlayacağınızı ve e, etraftan çok kıskanılacağınızı da söyledim. Belki insanların negatif enerjilerine dikkat edin. Özellikle bir erkeğin negatif enerjisini gördüm burada. Yani bir erkek size gözü dikmiş, yaptıklarınızı takip edip belki çalıştığınız iş yerinden biridir mesela. Yani biraz negatif etkilere dikkat edin. Onlardan korunmak için de herkes kendine göre bir şeyler yapabilir. Yani dualarla korunabiliriz. İşte ben ne yapıyorum mesela? İşte tuz, sirke gibi böyle güzel doğal enerjili şeyleri negatiflerden arınmakla alakalı, korunmakla alakalı kullanıyorum mesela. Siz de yapabilirsiniz bunları. İsterseniz bir gün bunun için neler yapıyorum sizinle paylaşayım. Siz de isterseniz yapabilirsiniz. Negatiflerden kendimi nasıl koruyorsam bunları sizinle paylaşayım bir gün. Bunun yanı sıra da çok çalışmaktan kaynaklı yorgunluk görüyorum burada. Ee, yani kafanızda sağlığınızla alakalı bazen psikolojik bozukluklardan, işte bende şu rahatsızlık mı var, bende bu rahatsızlık mı var gibi kuruntular e, olsa da e, yani ben belirli bir sıkıntı burada görmüyorum. Yani açıkçası bakın, görüyor musunuz? Güneş kartı. Yani demek ki güneş kartı da zaten Kartların içerisinde en çok sevdiğim, pozitifliğinin en çok olan bir kart olduğu için de ben açıkçası önemli bir sağlık sorununun olacağını görmüyorum. Sadece yorgunluklar, psikolojik sıkıntılar ve dediğim gibi negatif enerjilere maruz kalmak. O yüzden de birazcık böyle yaptığınız işlerde biraz dediğim gibi az önce de söyledim, kariyer yaşantınızda birazcık sır içerisinde olmaya dikkat edin ve arınmalarınızı yapın. Yani burada bir büyük bir sağlık problemi açıkçası görmedim diyebilirim. Şimdi arkadaşlarım bakalım ki bir de meleklerimize soralım. Bakalım bize mesajları ne olacak son olarak. iki bin yirmi üç yılında bize meleğimizin, Boğa burcunu temsil eden meleğin, yani bu karıştırdığım kartlarda bu meleğimiz bize bakalım ne tavsiye edecek birlikte. Wow. Bakın yine aynı şeye geldik. Ne diyor bakın? Arınma. Demek ki ne diyor? Vücudunuzu ve bedeninizi temizleyecek bir arındırmanın zamanı geldi. Yani e, görüyorsunuz değil mi sevgili arkadaşlar? Yani tarot e, kartlarının e, enerjilerinin birbirine nasıl tamamladığını şu an şahitlik etmiş oluyorsunuz. Bakın arının dedim az öncekinde, yine arınma geldi. Demek ki iki bin yirmi üç yılında bizlerin e, dikkat etmesi gereken şey, çok çalışacağız, göz önünde çok olacağız, çok parlayacağız. Bu anlamda da insanların negatif enerjilerine maruz kalmak bizi hasta edebilir psikolojik anlamda, e, zihnimizi bozabilir. E, efendim nazarın ya da işte negatif enerjilerin e, insanları kötü etkilediğini hepimiz biliyoruz zaten. Onun için sık sık ne yapacağız? Bir doğa gezintisi, bir topraklanma bile, ayaklarımızı çıplak ayakla yere basma bile bizi arındıracaktır. iki bin yirmi üç yılı gayet güzel. Sadece bunlara dikkat edeceğiz. Hepinize iş hayatınızda da başarılar diliyorum. Aşk hayatınızda da mutluluklar diliyorum. Önce iki bin yirmi üç tüm boğalara, bana da olduğu gibi sağlık, sıhhat versin, mutluluk versin, aşk getirsin. Gönlünüze göre hayrınıza olsun efendim. Hoşça kalın sevgili burçtaşlarım. iki bin yirmi üç yılınız şimdiden kutlu olsun.